Öldürse de beni senin yoluna, kahreden dünyamda sürünüyorum. Ne bir sevenim var, ne seven bir kalbim. Ellerim bağrımda bomboş sürünüyorum. Uykusuz geceler, korkulu düşler, bak da gör halimi, sürünüyorum. Evet arkadaşlar, bakın hava o kadar güzel ki kendimi doğaya attım. Bakın şöyle göstereyim size. Güneş kendini gösterdi. Hava çok güzel gerçekten. Şöyle bir yürüyüş yapayım dedim. Yürüyüş yaparken de kameramı açtım. Ben böyle hep e, camım böyle doğaya baksın. Mutlaka bir yeşillik olsun, bir çiçek olsun istiyorum. E, bu doğayı görmek gerçekten bana huzur veriyor. Böyle yağmur yağsa da fark etmiyor, kar yağsa da fark etmiyor, güneş olsa da fark etmiyor. Ben her türlü seviyorum. Doğada olayım, bir kenarda oturayım, çayımı içeyim. Hiç kimseye bir zararım yok. Muhteşem gerçekten. Şöyle yaz gelse de kampa gitsek. Benim yazın hep gittiğim bir yer var. Böyle bu aynı bu şekilde doğanın içerisinde uyanıyorum. Kuş seslerinin arasında gerçekten yani çok şairane, anlatılmaz yaşanır. Şöyle bakın size yeni filizlenen ağaçları göstereyim. Yere eğildim. Yerle bir oldum. Yerdeki bitkilerle yerle bir oldum. Şu da çam ağacı, yapraklarına çok benziyor. Ya yeni büyüdüğü için böyle ya da farklı bir cinsi. Tam olarak bilmiyorum. Bir araştırmam lazım. Bugün örümceklerle ilgili bir araştırma yaptım. Örümcekler neden ağ örer? Kendi avlarını yakalamak için ağ örüyorlarmış. Ama örümcek ağı yapışkandır. Hani yanından geçerken falan bir sürünseniz falan üstünüze yapışır. Ama örümceklere yapışmamış çünkü onların ayaklarında özel bir yağ tabakası varmış. Bu şekilde bir bilgi de edindim. Böyle bakın çok güzel. Yaz gelse de piknik yapsak, kampa gitsek çok güzel gerçekten, çok muhteşem. Hepinize iyi günler diyorum şu güzel doğadan ve güzel manzaradan. Efsane gerçekten. Sizin de fırsatınız varsa böyle yerlere gidin. Gerçekten çok güzel bir enerji alacağınıza eminim. Hepinize hayırlı günler diliyorum.